Şöyle. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Burada hiçbir işe yaramıyor. Arkadaşlar bir de bunun büyülü ayakkabısını da yapabiliyorsunuz. Ee, bakın şimdi. Bu nasıl yaptığınızı göstereceğim size. Yok, bu değildi. Aha. Bam. Bam. Neyse. Konumuz bu değil. Şimdi bunu nasıl yaptığınızı göstereceğim size. <coughs> Buz bombası. <coughs> Hastayım da arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorsunuz. Şunu elde etmeniz lazım. Ee, şimdi iki tane bundan. C nerede? Ben C'yi attım galiba. Uf, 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 uf. C. Bildiğimiz C. Buraya C koyuyor. İki tane. Buraya iki tane O. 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 Ha, istediğiniz yere koyabilirsiniz. Böyle rastgele ko koyabilirsiniz. Kafanıza göre. Üç tane bundan. H. Bir. Yanlış mı koydum? Dizilimi, acaba dizilimi mi yapma? Hep C koymuşum da ondan. C'den iki tane. Buraya. Nerede? O. O iki tane. H iki tane. H H H iki tane. H harfi. E, H'den de bir tane.
Yanlış bir şey mi? Ne mi olacaktı ki? Yo. Bir şey yanlış mı yaptım? Bir, iki, iki, O, iki, H, iki, üç pardon. H, bir. Dalga mı geçiyorsun? Allah Allah. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye geliyorum da envanterim çok dolu. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar bir şey unuttum. Biliyordum ya. Arkadaşlar bu arada ee, biraz biraz size bir şey göstereceğim. Şimdi Na nerede? Na vardı ya bende. Şimdi bunu böyle nasıl koy? Ee, Na'dan bir tane koyuyorsunuz. C'den iki tane koyuyorsunuz. O'dan iki tane koyuyorsunuz. H'den H'den üç tane. Bir tane bundan elde ediyorsunuz. Ve sonra şunu şuna geliyorsunuz. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Pat. Buz bombası. Arkadaşlar mesela e, şey de yapabilirsiniz. Nasıl desem. Bunun bir böyle ayakkabı versiyonu da var. Onda şey de yapabilirsiniz. Böyle nasıl desem. E, manhunt yapabilirsiniz. Minecraft, bu Minecraft'ta manhunt yapıyoruz ve ay ayağımızda bir nether, netherite e, Ay ayazda yürüme mi? Öyle bir büyü, büyü varmış. O, o onunla ilgili o ikinci en güçlüsünü ah en güçlü büyüsünden şey şey yaparız. Yani böyle ayakkabıya basarız. Güzel olur. Şimdi sıkıcı gibi oldu. Ama düşünsenize de ama e, kötü bir durum var. E, bu gibi yerlerde o yavaş yavaş kırılıyor ve eriyor. Halbuki bu, bu bombada hiç öyle bir şey yok. Ve bu panda neden hep öyle? Ha. Kurtardım seni. Acaba şey de yapabilir miyiz? Şöyle göstereyim. Balon var mı bende? Vardı bir sürü. Şöyle şunu bir tane koysam. Arkadaşlar çok uzun sürdü ya. Bir deney bu kadar uzun sürer mi? Çok sıktım sizi. Ne yapıyorsun ya? Git lan. Git lan. Alo. Yazık. Öldürmeseydim ama. Bum bum bum. Dım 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 bım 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 bım. Patlıyor mu? Bay bay. Koyun bekle. Aslında inek var mı ya? İ- İnek de denemek istiyorum. Arkadaşlar sizi bayağı bir hak hak ya neyse. Bayağı bir sizi bu de bu deneylerde bayağı bir sıktım belli ki. Seni şöyle götünü yasladım ha. Çık lan. Daha hızlı. Aha. Binebilir miyim acaba? Acaba binebiliyor muyum? Yok, binemiyorum. Kendimi bağlayabilsem keşke. Böyle giderse patlayacak.
Arkadaşlar bu arada e, Minecraft'ta roket yapmanın yolunu öğrenmiştim. E, bir dahaki videoda paylaşıyorum ama bir dahaki videoda da sonsuz ölülere devam edeceğim. Bakın şimdi. Ya, ya yok ama şuradan hemen almam lazım. Hayır. Tutturabilsem. Bye bye. Havada öldü, gördünüz mü? Bak oldu, havada öldü. Beni uçur bana. Beni. Şöyle. Ben bir şey merak ediyorum. Böyle ne olur? Oradan gitti. Oradan uçtu gitti. Arkadaşlar şimdi boks torbası yapacağım. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Şöyle. Ha. Bu elle yapsam daha iyi. Bu haritada bayağı bir şey oldu ya. Bir şey gösterecektim. O bu değildi. Yeter. Şuradan. Aha. Kit var mı? Arkadaşlar son bir şey yapacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Yeni videoya başlayacağım. Sonsuz Ölüler moduna devam etmeyeceğim.
Bu da pok oldu. Bay bay. Görüşürüz. Ve abone olun kanalıma.